İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Ermeni Platosu'nun en büyük Urmiye Gölü yok olmak üzere. Batı Ermenistan'ın Sipan Dağı'ndaki kar kütlesi hızla eriyor. Arşak Karapetyan Ermeni-Rus askeri teknik işbirliği konularını görüştü. Kuzey Irak'ta durum gergin. Rusya, Türkiye'ye yeni bir parti S dört yüz hava savunma sistemi satacak. Bayraktarlar konusu Washington'da büyük bir sorun haline geldi. Kongre üyeleri soruşturma talep ediyor. Ermenistan Devlet Senfoni Orkestrası Dubai'deki onuncu InClassica adlı uluslararası festivale katılacak. Bay Metr Gaspar Derderyan vefat etti. Küresel ısınma sebebiyle su kaynakları birer birer kuruyor. İran'da bulunan Ermeni Platosu'nun en büyük tuz gölü Urmiye, kuraklık nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Uzmanlar kuraklık sebebiyle gelecekte Orta Doğu'nun yaşanmaz hale gelebileceği uyarısında bulunuyor. Bir zamanlar feribotlarla turistlerin gezdirildiği göl, kuraklığın etkisiyle şimdi yok olmanın eşiğinde. İran'ın kuzeybatısında Batı Ermenistan sınırında yer alan Urmiye Gölü kuruyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda beş bin dört yüz kilometre karelik genişliğe sahip Urmiye Gölü, Orta Doğu'nun en büyük, dünyanın ise sayılı tuz göllerinden biriydi. iki bin on üç yılına gelindiğinde gölün yüzde doksanı kurumuş ve sadece yüzde onluk kısmı kalmıştı. Batı Ermenistan'ın en yüksek üçüncü dağı olan dört bin elli sekiz rakımlı Sipan Süpan Dağı'ndaki kar kütleleri küresel iklim değişikliği nedeniyle hızla eriyor. Vadi Doğa Sporları Kulübü üyeleri bu yıl ikinci kez Bitlis'in Adilcevaz ilçesi sınırı içerisinde bulunan Sipan Süpan Dağı'na zirve tırmanışı yaptı. Dağcılar zirve tırmanışı sırasında Sipan Süpan Dağı'nın zirvesinde küresel iklim değişikliğinin etkisiyle karşılaştı. Geçtiğimiz yıl dağın zirvesinde görünen kar kütlelerinin hızla eridiğini gözlemleyen dağcılar aynı zamanda dağın yamacında yetişen bitkilerin de tamamen yok olduğunu gördü. Sipan Süpan Dağı buzullarının hızla eridiğine şahit olduklarını dile getiren bir dağcı, Sipan Süpan Dağı'nın Boğaz bölgesi dediğimiz alanda her zaman kar kütlesi görmek mümkündü. Diğer taraftan bu bölgede rengarenk çiçeklere rastlanırdı. Ancak bu bölgede son tırmanışımızda kar göremedik ve çiçeklerden eser yoktu. Zirvede irili ufaklı birçok gölün kuruduğunu da gördük. Zirvede çok az kar kütlesi dışında maalesef hiç kar kalmamıştı diye konuştu.
Ermenistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Arşak Karapetyan yirmi üç Ağustos'ta Rusya Vatansever Patriot Merkezi'ndeki Ordu iki bin yirmi bir Askeri Sanayi Sergisi ve Uluslararası Ordu Oyunları'nın açılış törenine katıldı. Ermenistan Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Departmanlığı'ndan Armenpress'e aktarılan bilgiye göre aynı gün Ermenistan Cumhuriyeti Savunma Bakanı önde gelen Rus askeri sanayi şirketlerin başkanlarıyla bir dizi toplantı yaptı ve bir dizi karşılıklı çıkar konusunu ele aldı. Arşak Karapetyan daha sonra Rusya Askeri Teknik İşbirliği Federal Servisi Müdürü Dimitri Şugayev ve Rosoboronexport Şirketi Müdürü Alexander Mikheyev ile Ermeni-Rus Askeri Teknik İşbirliği'nin tüm konularını görüştü. Irak'ın kuzeyinde Güney Kürdistan'da geniş kapsamlı bir hava harekatı yapıldı. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Asos bölgesinde sözde teröristler tarafından barınak, sığınak, mühimmat deposu ve karargah olarak kullanılan yirmi sekiz hedefin hava harekatıyla imha edildiğini bildirdi. Saldırı, Hava Kuvvetleri tarafından yirmiden fazla uçak ve insansız hava aracı ile gerçekleştirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri önceki kara harekatlarında çok büyük kayıplar verdiği için yeni bir taktiğe geçiş yaptı. Son dönemde yoğunlaşan saldırılar sırasında ölü ve yaralılara ilişkin bilgiler oldukça çelişkilidir. Kürt kaynaklarından elde edilen bir bilgiye göre seksenden fazla Türk askeri öldürüldü. Rus şirketi Rosoboronexport'un genel müdürü Alexander Mikheyev, Türkiye'ye yeni bir parti S dört yüz uçaksavar füze sistemi tedariki için bir sözleşmenin yakın gelecekte imzalanacağını ifade etti. Mikheyev, Türkiye ile bu yöndeki müzakerelerin devam ettiğini, hatta son aşamaya geldiklerini vurguladı. Varılan anlaşmalar yakın gelecekte resmileştirilecek. Türkiye bugüne kadar Rusya'dan dört adet S dört yüz uçaksavar füze sistemi aküsünü satın aldı. Basında yayınlanan haberlere göre yeni anlaşmanın maliyeti iki ile beş milyar dolar arasında olacak. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin S dört yüz uçaksavar füze sistemleri satın almasını kınadı ve yaptırımlar uygulayarak F otuz beş avcı uçağı programından hariç tuttu. Bir grup Amerikan Kongre üyesi ve Washington'da faaliyet gösteren Ermeni, Rum, Kürt, Yahudi, Hint toplulukları, Hristiyanları savunmak ve diğer insan hakları örgütleri tarafından temsil edilen bir dizi sivil toplum kuruluşu, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden Türk İHA'larının üretiminde kullanılan Amerikan teknolojilerinin ihracatının durdurulmasını ve Türk drone programının bölge genelinde istikrarsızlaştırıcı rolünün araştırılmasını talep ediyor.
Ermeni Rum aktivistlere göre ölümcül bayraktarların üretiminde kullanılan Amerikan teknolojilerinin Türkiye'ye tedarikinin er ya da geç durdurulma olasılığı yüksek. Söz konusu Türk İHA'ların iki bin yirmi yılında Artsakh'a karşı savaşta yaygın olarak kullanıldığını ve Ermeni silahlı kuvvetlerine ve sivil halka büyük insani ve maddi kayıplara neden olduğunu hatırlatalım. Senatör Menendez bir kongre oturumu sırasında konuyu gündeme getirdi. Şu ana kadar herhangi bir yanıt gelmedi ancak sorun gündeme taşınmış oldu. Ardından yirmi sekiz kongre üyesi tarafından imzalanan bir mektup Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na gönderildi ve yönetimi Türk drone programını soruşturmaya çağırdı. Sanat yönetmeni ve baş orkestra şefi Sergey Smpatyan başkanlığındaki Ermenistan Devlet Senfoni Orkestrası onuncu Uluslararası Klasik Müzik Festivali'ne katılmak için yirmi beş Ağustos'ta Dubai'ye gidecek. Festival on beş Ağustos yirmi altı Eylül tarihleri arasında yapılmaktadır. InClassica adlı bu jübile festivali Avrupa Kültürel Destek Vakfı'nın uzun yıllardır farklı ülkelerdeki kültürel alanındaki faaliyetlerini yansıtan önemli bir müzik etkinliğidir. otuz sekiz dünyaca ünlü sanatçı, sekiz önde gelen orkestra, on iki orkestra şefi bu en büyük etkinlikte yer alacak. Festival, Birleşik Arap Emirlikleri'nin en önemli platformları olan Dubai Opera ve Coca-Cola Arena'da gerçekleştirilecek. Festival kapsamında Orta Doğu Klasik Müzik Akademisi'nin sunumu da yer alacak. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Meter Gaspar Derderyan'ın ailesine taziye mektubu gönderdi. Batı Ermenistan'ın çocukları, sevgili babanız Bay Meter Gaspar Derderyan'ın vefatını derin üzüntüyle öğrendim. Bay Gaspar Derderyan çok çalışkan, mütevazı ve düzgün bir insandı. Herkes tarafından saygı duyulan ve sevilen biriydi. Hafızası her zaman kalbimizde parlak bir şekilde kalacaktır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti halkı, yetkilileri ve şahsım adıma telafisi mümkün olmayan bu zor anda size, merhumun tüm akrabalarına ve arkadaşlarına taziyelerimizi ve desteğimizi sunuyorum. Onun da mücadelesi olan Batı Ermenistan'ın kurtuluş mücadelesini bizler sürdüreceğiz. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Agung adlı topluluk tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Şirhani adlı eseri sunuyoruz.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.